Dün çıkmış birisi, kur düşüyor, dolar almanın tam zamanı. Bu iş kaldığı yerden devam edecek mealinde açıklamalar yapıyor. Ya bunların beyni sulanmış. Aynen öyle. Bunlara gereken cevabı inşallah en kısa zamanda benim milletim en güzel şekilde verecek. Bu sözün tercümesi kurun yeniden ülkenin gerçekleriyle ve ekonominin kurallarıyla ilgisi olmayan seviyelere çıkmasını dilemektir. Hatta teşvik etmektir. Tabii bunlarla ilgili şu anda Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulumuzda yargı yolunu ne yaptı? Açtı. Ya siz bu ülkenin değerleriyle oynayamazsınız. Merkez Bankası'nın başında da olsanız evinin kapısındaki ayakkabılarla oynayanlarla beraber yola yürürsünüz. Ve size bu dönemlerde arka çıkanlar, sahip çıkanlarla şu anda yol kesmeye çalışmayın. Boşuna yol kesmeye çalışırsın. Buna ne gücün yeter, ne aklın yeter. Bir insanın kendi ülkesine bu derece düşman kesilebilmesi için ya aklını ve vicdanını kiraya vererek ihanet çukuruna düşmesi ya da aklı ve vicdanını tamamen kaybetmesi gerekir. Her zaman söylediğimiz gibi bu muhterisleri kendi kinleriyle, kendi hırslarıyla baş başa bırakıp biz kendi işimize bakacağız. Milletimiz ne diyor? Ne istiyor? Neyi bekliyor ona bakacak. O doğrultuda yolumuza devam edeceğiz.